Herkese merhaba. Bugün çalışma mevzuatı ile ilgili birbirine bağlı ve ilişkili birkaç soru ile ilgili açıklamalarda bulunacağız. Bunlar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından hazırlanan içerikten alınmıştır. Şöyle, işyeri devredilen çalışanın bu devirden önceki alacaklarından yeni şirket mi, eski şirket mi ya da yeni ortaklar mı, eski ortaklar mı sorumludur? Şöyle bu, iş yerinin devri halinde devirden önce doğmuş olan ve devir tarihinde ödenmesi gereken borçlardan devreden kişi veya şirket ve devralan kişi veya şirket, çünkü şirket ortakları da yine şirket olabiliyor. Devreden ve devralan kısacası işveren birlikte sorumludurlar. Buradaki önemli husus, bu hissesini devredip şirketten ayrılan işverenin sorumluluğu devir tarihinden itibaren 2 yılla sınırlıdır. Sonraki bütün sorumluluk yeni alana geçer. Sıkça Türkiye'de uygulanan taşeron sistemi. Bu da şöyle: bir iş yerinde taşeron firma elemanı olarak çalışan bir kişinin taşeron firmadan alamadığı ücreti tahsil edebilmesinin yasal bir yolu var mıdır diyor. O da İş Kanunu'na göre kanun numarası 4857, asıl işveren ve alt işverenin yani taşeronların çalışanlara karşı o iş yeriyle ilgili olarak bu kanundan, kendi aralarında yaptıkları iş sözleşmesinden ve alt işverenin taraf olduğu toplu iş sözleşmesinden, diyelim sendikalarla yapılan bu doğan yükümlülüklerinden alt işverenle birlikte asıl işveren de sorumlu. Bu yüzden çalışan ücretini asıl işverenden de talep edebilir. Yani taşeronda çalışıyor örneğin ama bir alacağı var, bir şekilde tahsil edemedi ya da taşeron diyelim ödeme güçlüğüne düştü, tasfiye oldu, iflas etti. O durumda asıl işverenden de ücretlerini isteyebiliyor. Tüzel kişiliğe sahip bir ticari işletme kuran bir çalışanın daha önce çalıştığı firmanın taşıma işlerini yapması mümkün müdür? Yine iş kanununa göre daha önce aynı iş yerinde çalışan olarak bulunan kişilere asıl işveren, alt işveren yani taşeron ilişkisi kurulamadığından bahsediyor. Ancak bu uygulama tüzel kişi ortaklarını kapsamamaktadır diyor. Dolayısıyla daha önce çalışılan firmanın taşıma işinin alınması mümkündür deniyor.
Aynı iş yerinde çalışmaya devam eden kişinin izin kullanma hakkı taşeron firmanın değişmesi durumunda nasıl etkileniyor diye soru. Burada da alt işverenin çalışanının aynı iş yerinde aralıksız bir biçimde çalışmasını sürdürmesi durumlarında taşeron firmanın değişmiş olmasının yıllık izne bir etkisi olmuyor. Çünkü çalışanın her ne kadar taşeron değişmiş olsa bile işte devamlılığı var. Dolayısıyla izin hakları her taşeron değişmesi halinde yine sekteye uğramıyor. Dolayısıyla çalışanın yıllık izne hak kazanma süresi genel olarak en az bir yıldır. Bu bir yıl dolduktan sonra izin hakkını kullanabilir ve 5 yıl boyunca bunu kullandıktan sonra hak kazandığından itibaren, yani 5 kere diyelim onu, malum 14 iş günü artı 2 gün hafta tatilidir. 5 kez bunu kullanabilir. 6. yıldan itibaren de bu süreler kademeli olarak artmaktadır. Evet, çalışma mevzuatı ile ilgili özellikle taşeron sistemiyle çalışılan yerlerde birkaç tane önemli husus vardı. Bunların da malum işte ana aslında dikkat edilmesi gereken ya da ortaya çıkan uyuşmazlıklar, taşeronda çalışıyorum, taşeronun ortakları değişmiş olabilir ya da farklı gerekçelerle taşerondan paralar tahsil edilememiş olabilir, çalışma karşılığı, ücretler, fazla mesailer varsa ek ödemeler vesaire. Bu durumda çalışanın haklarına bir halel geliyor mu? Yani bunları ödememe gibi, taşeronun çalışanların hak kazandıkları ödememe, hak kazandığı tutarları ödememe gibi durumlar ortaya çıkıyor mu? Burada başka asıl işi veren, diyelim bir hastane yönetimi olabilir ya da işte bir herhangi belediye olabilir. Burada kişilerin bu durumlarda hastane yönetimlerine ve belediyelere de müracaat etme hakları, yani asıl bu işi taşeronlara verenlere ve buradan taşeronlar alamadıkları ücretleri talep etme haklarının saklı olduğu söyleniyor. Burada bunlar da bu şekilde açıklığa kavuşmuş oluyor. Dolayısıyla taşeron olarak çalışan kişilerin de yani bu haklarını zaten çoğu biliyorlar ama göz ardı etmemeleri ve taşerondan çalıştıkları taşeron firmadan tahsil edemedikleri ve tahsil imkanı da zor olduğu görüldüğü bir durumlar olduğunda bu şekilde asıl işverene de müracaat edebilirler. Evet, bugünkü içeriğimiz bu kadardı. Faydalı olması dileklerimizle.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.